İyi günler. İsmim Vildan Kılıçkaya. Uzun yıllar diz ağrısı çektim. Bunun başlangıcı kayaktan düşmem, yumuşak doku travması geçirmem. Ardından dört beş kez de dizimin üstüne düşüp e, ağır darbeler aldım. Fakat hiç doktora görünmedim, önemsemedim. Bu yıllar geçtikçe hemen hemen on beş yıl oldu. Bunun ardından Ahmet hocama geldim. Gel- gelme sebebim son zamanlarda bayağı bir ızdırabım vardı. Ağrı, sızı, şişlik, dizde üzerine basamama gibi. Ahmet hocamı da televizyonda izledim birkaç kanalda. Bana güven verdi. Başka hiçbir yere gitmeden direkt randevumu aldım. Hocamın yanına geldim. Yapılan e, tahliller ve de M R'lar sonucunda üçüncü safhada diz kireçlenmem olduğu tespit edildi. Artı menisküs yırtıklarım vardı. Bunun akabinde Ahmet hocamız kök hücreyi önerdi. Üç gün önce kök hücre yapıldı, e, karın yağından. Şu anda e, tedavi kontrolüme geldim. Çok güzel hocam tedavilerimi yaptı. Durumda gayet güzel. Hiç hareket etmeyen dizim hiçbir şey yok gibi gayet iyiyim. Üç gün zarfında. Arkadaşlara ve hocama çok teşekkür ediyorum. Çok memnun kaldım. Sağ olsunlar.